Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Şubat 2025. Enflasyon rakamları açıklandı arkadaşlar. Buradaki rakamları sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi rakamlar beklentilerin üzerinde geldi arkadaşlar. Beklentilerin üzerinde gelince de endekste ciddi bir düşüş var. Şimdi TÜFE Ocak ayında arkadaşlar %5.03 arttı. Yani Ocak ayında %5.03'lük bir artış var. Beklenti %4.33 artış olacağı yönündeydi arkadaşlar. Beklentinin üzerinde bir artış oldu. Yıllıktaki artışta %41.16 bekleniyordu ama yıllıktaki artış %42.12 oldu arkadaşlar. Beklentilerin üzerinde bir rakam açıklanınca bankalar özellikle banka endeksi %4.37 şu anda düşüşte. Şöyle endekslere bir bakalım. Sinayi endeksine bir bakalım. Sinayi endeksi %1.9 düşüşte. BIST 100 endeksi %2.35 düşüşte arkadaşlar. Şimdi enflasyon rakamlarında şöyle tabloyu da yakınlaştırayım arkadaşlar. TÜİK'in internet sitesinden aldım tabloyu. Şimdi Ocak ayında %5.03. Geçtiğimiz Ocak ayında yani 2024 Ocak'ta enflasyon %6.7 idi. Geçtiğimiz yılın Ocak ayına göre bir düşüş var ama burada tabloda özellikle arkadaşlar bakın 2022'den önce Ocak ayına 2005 ile 2021'e kadar olan Ocak ayı enflasyon rakamları mesela 2005'te %0.55, 2006'da %0.7, 2007'de %1, hatta 2009'da %0.29, 2011'de %0.41. Burada artış 2022'den itibaren 2022'de bir anda %11 oluyor. 2023'te %6, 2024'te %6.7, 2025'te de %5. Yani şu geçmiş yıllardaki rakamları arar olduk arkadaşlar. Mesela yıllık değişimlere baktığımızda yıllık %42.12, geçen yıl yıllıkta %64.86, 2023 yıllıkta %57.68, yani Ocak aylarına bakıyorum. 2022'de %48, 2011'de %4.9 arkadaşlar yıllıkta Ocak ayında. Yani geçmiş yıl rakamlarını arar olduk. Enflasyon tabii yüksek gelince Merkez Bankası da şu aşamada enflasyonu baz aldıklarını özellikle vurguluyorlar. Böyle olduğu zaman işte faizler düşecek mi, düşer mi? Yine ülkemizde enflasyon yüksek olduğu için faizler düşmeyecek mi? Böyle bir durum oluşuyor. Yani şöyle endekslere baktığımızda bugün banka endeksi en fazla düşen %4.5 düşmüş. Madencilik %3.7 düşüşte. Bütün endeksler düşüşte arkadaşlar. Hepsi düşüşte şu anda. Bütün endeksler düşüyor.
Mali endeks %3.3 düşüşte. BIST iletişim %2,5 düşüşte. BIST 30 %2,5 düşüşte. BIST 50 %2.4, BIST 100 %2.3. Gayrimenkul yatırım ortaklığı %2.1. En az düşenler şöyle bir bakalım. En az düşenler turizm %0.39, ticaret %0.4, spor %0.66, teknoloji %1. En az düşenler bunlar. BIST ulaştırma %1.2. Sigorta %1,5 düşmüş. Evet, endekslerde durum böyle. Yani şu an TÜFE yıllık değişim oranları bir önceki yılın aynı ayına göre en az artış gösteren ana grup %23.14 ile ulaştırma olmuş. Buna karşılık bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grup %99.9 ile eğitim olmuş. Yani eğitimin bir ülkede böyle artış olması hiç normal gelmiyor bana arkadaşlar. Yani eğitim en temel ihtiyaç ve olması gereken şey ve şuradaki grafiği görüyorsunuz. En fazla artış eğitimde olmuş. %99.9'luk bir artış var. Sonra konut. Konut da temel ihtiyaç, barınma. Artış %68.9. Sağlık yine temel. En temel ihtiyaçlardan biri. %55. Yani en temel ihtiyaçlar en fazla artışın olduğu. Bu çok üzücü bir durum diye düşünüyorum. Lokanta oteller %49, tüfe %42.1, gıda ve alkolsüz içecek %41, ev eşyası %35 artmış, ulaştırma %23, en az artan ulaştırma, giyim ve ayakkabı %27, haberleşme %32, eğlence ve kültür %33, alkollü içecek ve tütün %34. Yani en fazla artış eğitim, sonra konut, sonra sağlık. Şimdi ana harcama grupları itibariyle 2025 yılı Ocak ayında bir önceki aya göre azalan ana grup, burada azalan giyim ve ayakkabı %5.17 azalmış. Buna karşılık 2025 yılı Ocak ayında bir önceki aya göre artışın en yüksek olduğu ana grup ise %23.57 ile sağlık olmuş arkadaşlar. Aylık değişim. Sağlıkta %23'lük bir artış var. Çeşitli mal ve hizmetlerde %7.8, eğitimde %7.6, eğitim yine burada 3. sırada. Konut %7.3 artmış. Evet, rakamlar böyle arkadaşlar. Yani enflasyon yüksek gelmeye devam ediyor. Sizlerle paylaşıyorum. Birçok ülkede yıllık enflasyon rakamları. Hatta bir bakalım. Ülkelerin yıllık enflasyon rakamları. Bakın yıllık enflasyon rakamları %2, %1,5 civarındayken bizde aylık %5. Yıllık enflasyon rakamları.
Ülkeler listesi. Bir bakalım arkadaşlar. Yıllık 2024 12. Avrupa ülkelerine bakalım. Avrupa ülkeleri. Arnavutluk %2.1 son rakam, yani 2024 12 ay referans alınmış. Avrupa ülkelerinde Arnavutluk yıllık bu arkadaşlar, bakın aylık değil. Yıllık enflasyon %2.1 Arnavutluk'ta. Avusturya'da %2, Beyaz Rusya %5.2, Belçika %4, Bosna Hersek %2.2, Bulgaristan %2.2, Hırvatistan %3.4, Kıbrıs %2.6, Çek Cumhuriyeti %3, Danimarka %1.9, Estonya %3.9, Euro bölgesi %2.4, Avrupa Birliği %2.7, Finlandiya %0.7. Finlandiya da çok çok iyiymiş ya. %0.7. Fransa %1.4, Almanya %2.3, Yunanistan %2.6, Macaristan %4.6, İzlanda %4.6, İrlanda %1.4, İtalya %1.3, Kosova %1.1, Letonya %3.3, Liechtenstein %0.6, Litvanya %2.1, Lüksemburg %1, Makedonya %4.4, Malta %1.8. Bunlar yıllık arkadaşlar. İsveç %0.8, İsviçre %0.6. Burada Türkiye %42.12. Yani bütün hepsini toplasanız, yani bütün ülkeleri toplasak bizimki kadar ediyor mu bilmiyorum ya. Çok üzülüyorum ya. Çok üzücü bir durum arkadaşlar. Ukrayna savaş var %12 arkadaşlar. Bakın Ukrayna'da savaş var. Ülke yıkıldı. %12. İngiltere %2,5. Hatta bir kanalda böyle tablo verildiğinde bütün hepsinin yanlış mı yazıldı Türkiye diye bir yorumcu söylemişti. Bütün rakamları toplasanız Türkiye diyor. Türkiye hepsinin toplamını mı yazdınız diye böyle bir sosyal medyada bir espri konusu da bu olmuştu ama çok üzücü bir durum ya. İnşallah düşer arkadaşlar. Hepimiz ülkemizin daha iyi yönetilmesini istiyoruz. Ekonomimizin iyi olmasını istiyoruz. Ama rakamlar da böyle. Mesela Rusya savaşta o kadar ambargo var. %9,5 enflasyon. Romanya %5,1. Yani şöyle listeye baktığımızda bir tek biz yükseğiz burada. Mesela dünyanın tamamına bakalım. Dünya genelinde en yüksek enflasyon. Bakın listeyi böyle başa alıyorum. Birinci sırada Arjantin %118. İkinci sırada Türkiye çıkıyor %42.12. Rusya üçüncü %9,5. Yani üçüncü Rusya ama arada inanılmaz bir fark var yine. Hindistan %5.2, Brezilya %4.8, Meksika %4.2, Japonya %3.6, Amerika Birleşik Devletleri %2.9, İngiltere 2.5, Almanya 2.3, Endonezya %0.76, Çin %0.1, İsviçre %0.6, İtalya %1.3, Fransa %1.4. Hatta en düşüklere şöyle baktığımızda Singapur 1.6, Kanada 1.8, Güney Kore 1.9. Rakamlar böyle arkadaşlar. Enflasyon oranları ülkeler listesi. İnşallah bundan sonraki süreç iyi olur. Yani ekonomi ekibi enflasyonun düşeceğini, düşürüleceğini söylüyor. Mehmet Şimşek de X hesabından şöyle bir paylaşımda bulunmuş 8 dakika önce. Ocak'ta yıllık enflasyon, şöyle bir bakalım. Ocak'ta yıllık enflasyon geçen yıla göre 23 puan azalarak %42.1'e geriledi. Kararlılıkla uyguladığımız politikalarla temel mallarda yıllık enflasyon %24 ile son 38 ayın en düşük seviyesinde. Hizmet enflasyonu ise geçen yıla göre 27 puan gerileyerek %62.9 oldu. Dönemsel etkilerle aylık enflasyon arttı. Ancak programımızın diğer adımlarıyla birlikte bütçe imkanları dahilinde enflasyon hedefiyle uyumlu belirlediğimiz yönetilen ve yönlendirilen fiyatların da katkısıyla son 4 yılın en düşük Ocak ayı verisi gerçekleşti. Maliye politikasındaki duruşumuz, talepteki dengelenme ve arz yönlü adımlarımızla enflasyondaki düşüş devam edecek demiş Sayın Bakan arkadaşlar. Birisi de yorum yazmış. Mehmet Bey, bir ülkenin borsası ekonomideki namustur. Sizin bizim borsamızın halinden haberiniz var mı diye böyle bir yorum var. Bir yatırımcı enflasyon muhasebesinin hem devlete hem tasarruf yapan borsa yatırımcılarına zarar veriyor. Lütfen bu uygulamayı sonlandırın demiş. Fatih Karahan'ın var mı arkadaşlar? Bir bakalım. Fatih Karahan'ın bir paylaşımı var mı? Şu anda yok arkadaşlar. Bir de Cevdet Yılmaz'a bakalım. Cevdet Yılmaz'ın bir paylaşımı var mı? Şu anlık yok arkadaşlar. Evet, enflasyonla alakalı rakamları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.